Bayramınız mübarek olsun. Türkiye'nin ve tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu mübarek bayramın milletimiz için hayırlara vesile olmasını, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmesini temenni ediyorum. Ramazan ayı sadece aç kalmak değil, nefsi terbiye etmek, empati kurmak, sabrı ve paylaşmayı öğrenmek içindir. Oruç, insanın kendini sorgulaması, hakikati araması ve bilincini yükseltmesi için bir vesiledir. Dilerim ki bu bayram vesilesiyle Ramazan ayının gerçek anlamı daha iyi anlaşılır ve İslam dünyasında bir uyanışa kapı aralar. Akılcılığın ve Kur'an merkezli bir anlayışın yeniden yükselişe geçmesini, İslam'ın hakikat ve ilimle buluşmasını, hurafelerden ve dogmalardan arınarak özüne dönmesini diliyorum. Rabbim bizleri doğru yolda ilerleyen, aklını ve vicdanını rehber edinen kullarından eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Sağlık, huzur ve bereket getirsin.